Arsuz Gökmeydan Mahalle Muhtarlığı'nın halkın takdirini toplayan türbe onarım ve tadilatı çalışması Melek Sitesi yönetiminin engellemesiyle karşılaştı. Alevi toplumunun önemli değerlerinden Şeyh Yusuf El Garip Türbesi uzun yıllardır bakımsızlıktan ve ilgisizlikten çok kötü durumdayken Gökmeydan Mahalle Muhtarı Eşref Karayün ve hayırseverlerin katkılarıyla tadilat ve düzenleme yapılmasına karar verildi. Türbe ve etrafında yapılan düzenleme ile halkın daha iyi şartlarda ziyaretini gerçekleştirmesi, adaklarını yapması için mükemmel bir proje uygulaması için çalışan ustalar ve Arsuz Belediyesi'ne ait kepçenin çalışması Melek Sitesi yönetimi tarafından engellenmek istendi. Şeyh Yusuf El Garip Türbesi bahçe alanının Melek Sitesi tarafından işgal edilerek tel örgüyle çevrilmesine tepki gösteren Gökmeydan Mahalle Muhtarı Eşref Karayün, işgal edilen alanın türbe çevre düzenlemesine dahil edilmesi için çalışmaların süreceğini belirterek konuyu adli makamlara taşıdı. Melek Sitesi'nin engelleme girişimi sonrası Gökmeydan Muhtarı Eşref Karayün devreye girdi. Melek Sitesi yönetimi ve Muhtar Karayün ile ustalar arasında yaşanan tartışmalar sonrası konu adli makamlara intikal ettirildi.